Yılın Fenomen Sanatçısı ödülüne sıra geldi. Alkışlarınızla Tuğba Ekinci ödülünü vermek üzere Onur Akay'ı da sahneye davet ediyoruz.
Allah Allah Allah. Tuğba Ekinci ve ödülü takdim için Onur Akay. Evet, Tuğba ödülünü Onur'dan alacak. Onur, ödülü vermeden önce bir iki kelime etmek ister misin?
Tabii. Yıllar önce ilham vermiştin Tuğba. Evet, sen o şimdi asker canı neler ister derdin. Birdenbire şöyle bir şey geldi bana. Bu gece yanıyorum, odam bana dar geldi. Tam seni arıyordum, kocam askerden geldi diye.
Güzel. Komik. Yapılabilir beste. Hayvanlar adına alıyorum.
Nice ödüllü.
Lilo'yu da ben 3 sene önce sokakta buldum. Sahiplendim. En azından bundan sonra da sahiplenebileceğiniz hayvanlar olabileceğini hatırlatıyorum. Ve bütün hayvanseverlere teşekkür ediyorum duyarlı oldukları için. Sağ olun.
Onur'a teşekkürler. Tuğba Ekinci'ye teşekkürler. Askerlerden sonra hayvanlara da ilgi gösterdiği için tebrik ediyoruz. Çok sağ olun. Evet.